Evet arkadaşlar, bugün animasyon videoları izleyeceğiz. Kısa animasyon videoları. Bakalım ne var, ne izlesek. Evet, bir işi şaka şarkı izleyelim.
Haydi dokuz arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim.
Bir Kemal Sunal'ı izleyelim.
Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tutun lan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı atayım?
Ya ayağını.
Düşeceğim ama.
Adam da iki dakika durmuyor.
Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini.
İki dakika durmuyor, koşar çıksın da adam suya düşüyor.
Çeksene oğlum.
Bak!
Adam da suya düştü.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Su da suya. Tamam.
Kalk ulan şapkamın üstünden!
Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
Benvenuti nell'After Work Club. È il momento dedicato a te. Per le chiacchiere, per i popcorn, semplicemente per vivere un momento meraviglioso. Prenditi il tuo tempo con il tuo tablet Lenovo.
Ve açarsın söyleyecekleri Allah on saniye.
Acısız bir tane dürüm. Anlaşıldı tamam. Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin?
Yani
Yok, istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum sana. Limon sever misin? Evet, Allah razı olsun olasın. Bak çocuk adamım. Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen. Bu çocuk adamın. Evet. Nar ekşili acı sever misin? Hayır. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık. Harikasın. Hoşça kal.
yani tersi ya.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avcı vurdu beni, bir avcı beni yedi, vah bir avcı beni yedi.
Ben Oğlum
Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, bölme domdom kurşun. Ladies and gentlemen, Bülent Ersoy gel.
Canım nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Türk sanat müziği işlettiriyorduk bir tane.
Ha, e, şektiriyordun da acaba ben ölmeden mezara mı sokmak istedin?
Hayır efendim, Allah göstermesin, ne münasebet.
Sen ver şunu bakayım, çek şöyle kenara. Sen gençliğimi
Çok geç anladım. Çok geç.
Bak. Benim bir tek minnetim vardır. Yüce Allah'ıma bir borcum vardır. Onun dışında hiçbir kula minnet etmem. Etmem, bakın size söylüyorum. Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok. Kimsenin kahrını çekemem.
Nerede gitti? Ne izlesek, ne izlesek. O çıkacak zaten.
Amazon'un okula ve şehre dönüş fırsatları başladı. Şimdi elektronik ürünler, mutfak aletleri,
Bakalım ne izlesek. Kolpaçino izlesek önce.
Atıyorum
Atıyorum isteyene.
Oldu. Bana da atıyorsun. Bana da atıyorsun. Evet abi, bütün masaya atıyorsun. Hep yek beyler, alışverişler.
Eyvallah.
Ulan harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar ha. Gene hep yek geldi. İki zarda seksenlik olduk amına.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Atıyorum isteyene.
Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.
İsteyene atarım beyler.
Ellere dikkat beyler.
Oldu.
Oldu, atıyoruz.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.
Ekrem abi, bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Kaçacağım Hüseyin kardeş, işim var.
Bari zardan düşseydim be abi.
<laughs> Şey geldi.
Ekrem abi, iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna, zardan düşelim be abi, sonra kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
İyi abi, niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
Kumarın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş. Herkes kendi parasıyla oynuyor burada. Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Hayırdır ne Ekrem abi? İki zara yüz bin verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payını amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Ne görüyorsun?
Babamı gördüm.
O kadınla mı konuşuyor?
Telefonla konuşuyor anne.
Bir küçük odaya bak oğlum.
Gördüm.
Ulan ne gördün söylesene! Anne, anne çocuğum düşüyor evladım. Dur çocuğum, dur çocuğum. Bana bak ne gördün?
E, bir kız.
Babanla beraberdi değil mi çocuğum?
Yo, o da...
Dominik'te on üçüncü dakikadayız. on üç dakika geçti. İkisi de çok konsantre bir şekilde kütükteler. Kazanan direkt olarak büyük finale gidecek. Kuzey Kıbrıs'a gidecek. Çok büyük bir mücadele. Bu sezonun belki de en kritik oyununu oynuyorlar şu anda.
Bu ne ki kardeş? Osuruk. Fırtınadan önceki sessizlik.
Sen Özgür kardeşini unuttun galiba, tanımıyorsun. Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş.
Assiktir lan pezevenk.
Yalnız bu lavuk birilerinden bence yani tahminime göre bir güç alıyor. Güç aldığına göre bize böyle bir kumpas yapıyor yani.
Oo, eller eller havaya. Bir, iki, üç, lay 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 lay. Yüklen yüklen lay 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 lay.
Evet, yirminci dakikayı geçtik. İkisi de şu anda mücadeleye devam ediyor. yirmi dakikadır aynı şekilde duruyorlar.
Ne gülüyorsun lan?
Bilmiyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Bilmiyorum abi.
Yavrum, sen kaç yaşındasın?
otuz dört yaşındayım, ne oldu ki?
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım elli. Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. Ha? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek. Bak kardeşim, güzel kardeşim. Benimle bir daha sakın polemiğe girme.
Dominik'te hava kararmak üzere ve mücadele devam ediyor.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler. Dünya onlara fısıldadı. Harekete geç. Harekete geç ve yaşa.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ne güzel Umre'ye gidecektin.
Şimdi bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Olan bana oldu Sabri Bey.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha! Bana bak! Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha! Ulan biz neredeyiz, bu müptezel pezevenk nerede?
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim? Piçim, ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Evet, çok zor bir oyun bu. Daha önce de söylemiştim. Çok zor bir oyun.
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Sabri kazandı. Finale gidecek yarışmacı Sabri oluyor.
Ya bu nedir ya? Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim ya?
Evet, Dominik'te akşam oldu ve Sembol'un şampiyonu Sabri, tebrik ediyoruz.
Beyler ben fena oldum. Kusacağım galiba.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Çık git! Çık git!
Özgür, kusura bakma. Bir anlık sinirdi, geldi geçti işte.
Vallahi kusura baktım Sabri Bey. Bak ben sizle sonra oynayacağım. Şimdi değil, zamanı değil. Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak kimsiniz lan?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Seni amına kodumun oğlu! Amına kodumun oğlu!
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadar olsun. Ee, bu animasyon videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, yorumlara yazın. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.